Selam arkadaşlar, F C Koko kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere T F F birinci Lig'deki son durumu aktarıyor olacağım. T F F birinci Lig'de panoda gördüğünüz üzere çıkma mücadelesi, Süper Lig'e çıkma mücadelesi veren şu an sekiz takım var. E, açıkçası bu sekiz takımdan bence üç takımdan iki tanesi direkt çıkacak gibi duruyor. E, geri kalan altı takımdan dört tanesi de playoff için mücadele veriyor durumda. Ee, özellikle şu an Giresunspor ve Adanademirspor otuz bir maç yaptı. Giresunspor'un altmış üç, Adana Demirspor'un altmış bir puanı var. Ee, otuz maçlı takımlardan e, keza Samsunspor ve Altay'ın da e, puanları şu şekilde. Samsunspor elli sekiz puanda, Altay elli dört puanda. Ben açıkçası lige ilk iki sırada çıkacak e, takımlar arasında Samsunspor ve Adanademirspor olacağını düşünüyorum. Giresunspor kendini playoff'ta bulacağını e, inancındayım, düşüncesindeyim daha doğrusu. E, geri kalan e, Altay'ın bu arada puan durumu da elli dört. E, şu anda beşinci sırada olan İstanbulspor, ben bu videoyu koyduğumda aslında e, otuz birinci maçını Menemenspor'la oynuyor olacak. E, ancak otuz maç sonunda elde etmiş olduğu puan e, İstanbulspor'un da elli dört. E, keza otuz bir maçta bir diğer takım Altınordu. Altınordu'nun puanı elli üç ve playoff mücadelesine girmeye çalışan Keciorengucu otuz bir maç yaptı, kırk dokuz puanda. Tuzlaspor da keza yine otuz bir maç yaptı. Onun da puanı kırk yedi. E, kıyasıya bir aslında mücadele var. E, şu anda maçlara da baktığımızda hani benim dediğim gibi e, Süper Lig'e çıkacak takımlarım, favorilerim Altınordu, pardon, e, Adanademirspor, Samsunspor direkt çıkacak. Playoff'tan ise ben Altay'ın çıkacağını düşünüyorum. Ee, sizler de mutlaka yorumlara e, çıkmasını beklediğiniz takımları yazarsanız çok memnun olurum. Ee, bunun dışında küme düşme kısmına gelecek olursak da Eskisehirspor düşmeyi garantilemişti biliyorsunuz. Ee, diğer düşecek iki takım matematiksel olarak belli olmasa da e, şu anda bence Ankaraspor da düştü diyebiliriz. Ancak Akhisar'la Menemenspor bir mücadele içerisinde ama büyük olasılıkla e, Akhisar düşecektir. Çünkü Akhisar'la Menemenspor arasında şu anda beş puan fark var. İkili avarajda da Menemenspor önde. Hani buna altı puan da diyebiliriz. Çünkü o puanlar eşitlense bile e, Menemenspor ligde kalacak ikili avarajdan dolayı. Dolayısıyla altı puanlık bir fark diyebiliriz. Ve Akhisar'ın da üç maçı kaldı. E, bence düşecek takımlar e, Eskişehir, e, ikinci takım Ankaraspor, üçüncü takım da Akhisar olacaktır. E, T F F'de yükselen iki takım belli oldu aslında. Onları da sizle paylaşayım. E, Kırmızı grup ve Beyaz gruptan e, lider olanlar Manisa Futbol Kulübü ile Eyüpspor e, T F F birinci Lig'e yükselmeye hak kazandı.
Ee, öte yandan üçüncü takımı belirleyecek playoff sistemleri oynayacak, oynanacak. Kırmızı gruptan ikinci, üçüncü ve dördüncü sırada, dördüncü ve beşinci sırada yer alan dört takım ile yine keza beyaz gruptan da bu dört takım kendi aralarında playoff maçları yapıp e, playoff'u kazananlar bu sefer yani kırmızı grubun birincisiyle, playoff lideriyle, şampiyonuyla daha doğrusu beyaz grubun e, playoff şampiyonu e, T F F birinci Lig'e çıkmak için son bir mücadele verecek ve kazanan T F F birinci Lig'e adını yazdırıyor olacak. Merakla bekliyor olacağız. Hem Süper Lig'e kim çıkacak hem de e, kesin olarak düşen takımları da açıkçası matematiksel olarak bitmediği için onu da merak durumundayız. E, hep birlikte izleyip göreceğiz. Beni takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi mutlaka açın ve yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.